Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımızın önerisinin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Ukrayna'da düşürülen Malezya uçağında tarihi anlar yaşandı. Hollanda'da iki bin on dörtte Ukrayna'da düşünülen Malezya Hava Yolları'na ait M H on yedi sefer sayılı uçağın düşürülmesinden sorumlu tutulan üç Rus ve bir Ukraynalı hakkında yürütülen davada savcılık kapanış mütalasını açıklıyor. iki bin on dörtte Ukrayna'da düşünülen Malezya Hava Yolları'na ait M H on yedi sefer sayılı uçağın düşürülmesinden sorumlu tutulan üç Rus ve bir Ukraynalı'nın yargılandığı davada bugün başlayan duruşmalar yarın ve çarşamba günü devam edecek. Hollanda'nın Schiphol Havalimanı'na yakınındaki Bethodorp şehrinde yer alan yüksek güvenlikli mahkemede yapılan duruşmalarda gıyabi yargılanan dört sanıktan sadece Rus uyruklu Oleg Pulatov avukatı aracılığıyla duruşmada temsil ediliyor. Hollanda savcılığının açtığı davada Pulatov'un yanı sıra Donetsk'te ayrılıkçılarla ilan edilen Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin istihbarat başkanı olduğu düşünülen Rus asıllı Sergey Dubinski, Donetsk Cumhuriyeti Savunma Bakanı eski Rus istihbarat albayı Igor Girkin ve Ukrayna Ukraynalı Leonid Karashkeko da bulunuyor. Füzeyi taşıyan konvoydaki araçların Rus ordusuna ait olduğunu ifade eden savcılar, bu durumun şahitler tarafından doğrulandığını belirledi. Uçağı düşüren füzenin bir Rus tugayına ait olduğunu aktaran savcılar, sanıklar arasında füzeye ilişkin konuşmaların yer aldığı tapeleri mahkemeyle paylaştı. Savcılık Dubinski ve Pulatov arasında geçtiği iddia edilen konuşmalardaki başka bir şey yapamayız, füze tek umudumuz şeklindeki sözlere dikkat çekti. Yani Ukrayna sınırları içinde düşürülen uçağın Rusya tarafından düşürüldüğü resmen iddia edildi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.